Evet arkadaşlar, bu sefer altmış iki abone olduk. Çok çok uy, sevimliyim şu an. Oo. Şimdi size bir kanal göstereceğim arkadaşlar. Onu e, abone olun. Şey yapıyor. Hmm, bakın altmış iki aboneyiz. Şey yapıyor arkadaşlar. Hesap çekilişi falan yapıyor. altı bin kupalık. Recep. Bir dakika, çok kasıyor. Bir dakika. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar şey zaten adı. Göstermem lazım. Böyle şey siz de katılabilirsiniz. Bazı kanalında da atıyor. O e, şey Recep Recep Küçük Özkan Özkan. O da büyük arkadaşlar. Profilde Mortis'li herhalde. Bir dakika. Hı hı. Adamsın. Bakın bu bu. Abi seksen iki abonesi var. Benim de inşallah bir zaman o kadar abonem olur. seksen iki abone. Yeni seriye başlıyoruz. Tamam, hatta şimdi. Bu muhteşem çekilişi elli abone olmuştur. Ben ona elli iki abone yapmıştım yani. Tabi birden başlayıp değil. kırk sekiz otuz abone verdi bir zaman böyle. Geliştirdim onu. Aa, bu böyle. seksen iki abonesi var. İnşallah benim de bir zaman o kadar abone olu, ol, olurum. İnşallah Recep Özkan da istediği aboneye ulaşır. Ben de. Mesela ben de yüz olayım da bir yeter bana ya. Bir yüz olayım, bir bin olayım falan. O da bir bin falan olsun. Ben de yüz falan olayım böyle. Çok abone istiyorum ben de. O da ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mortis'li. Bazen değiştiriyor. Abone olun. Hı, onu tanıtma video. Ya sonra abone ol. Tamam. Ben seni tanıttım. Arkadaşlar ben de böyle bir tamam.
Arkadaşlar ben de böyle bir seri yapacağım. Yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Ee, ben de yapacağım ama <laughs> ne bileyim, ben de yapmak istedim. Belki abonem artar. Şimdi şey yapacağım arkadaşlar. İsteyenler şey gelecekler yorumlara bana en az en az beş abone getirmeleri lazım. En az beş abone getirenleri şey kanalını tanıtacağım. Herkes abone olsun diyeceğim. Ben de abone olacağım. Ee, beş aboneden az olmaz arkadaşlar. beş abone. beş abone. En az dört olur. En az dört hadi. bir. En az dört abone olur. En fazla istediğiniz kadar bilmiyorum. Öyle bir seri arkadaşlar. Ben de öyle yapmak istedim. Neyse bay bay.